Evet arkadaşlar, herkese merhaba. İnşaatımızın üzerinden aşağı yukarı 2 hafta falan geçti. Ne yaptık? İşte karkası yaptık. Tuğlaları ben dış tuğlaları ördüm. Şimdi iç tuğlalara başladım. İç bölmelere başladım. Şu ortadaki alan mutfak alanı. Yakından göstereceğim. Mutfak alanı. Arka tarafı oda. Odanın kendi banyosu var. Kendi banyo tuvaleti var. Özel. Sonra bir kiler çıktı ortaya. Bir kilerimiz var küçük ve bir ortak kullanım, herkesin ortak kullanabileceği tuvalet, lavabo var. Ve ortadaki geniş salon alanı var. Güzel oldu. Mutfak için dolaplar buldum. Eski sedir ağacından orijinal ahşap dolaplar buldum. Onlara güzel çalışmalar yapacağım. Birkaç dokunuşlar yapacağım. Onun dışında dış cepheyi ve iç cepheyi tuğla kaplamayla yapmaya karar verdim şimdilik. Değişebilir yine, bilmiyorum. İçi beyaz tuğla, dışı kırmızı tuğla. Yerler güzel seramik. Çatı zaten kırmızı çatı kaplama paneli olacak. Ben kırmızı tercih ettim. Antrasit kullananlar var. Ama benim evim doğanın içinde kaybolsun istiyorum ben. Kırmızı ve yeşil içinde kayboluyor gerçekten uzaktan bakıldığında. Hoşuma gidiyor benim. Duruma göre ileride boyayabilirim istersem. Sırada ne var? Bugün devam edeceğim iç duvarlara. Üst kata güvercinlik çıkacağız. Üst kat için güvercinlik yapacağız. Balkon gibi bir şey olacak orada. Teras olacak. Demirci arkadaşım gelecek. Rasih Usta gelecek. Başka neler var? Bugün tuğlaya şeye devam. Duvar örmeye devam. Şimdi detayları göstereceğim size. Evet, şu gördüğünüz kapağın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Yani yıllardır kullanılmış kupkuru, harika dokuları olan rengi falan. Buna şimdi güzel bir şeyler düşünüyorum ben. Bir takım tasarımlar yapacağım. Eskitme yapmayı düşünüyorum. Gerçekten çok güzel olacak. Evet, burası mutfak olacak. Şöyle planladım. Şuraya buzdolabı, sonra ocak, fırın geliyor. Buralar tezgah. Şurada 1.30'luk bir el yıkama yeri burada. Lavabo burada. Şurası da pencere olacak. Buradan dışarıyı görebileceğiz. Güzel olacak. Alt üst dolap olacak işte burada. Üst katın girişi şuradan olacak. Arka tarafta oda zaten. Güzel olacak.
Evet, burası bir yatak odası. Şuraya bir şuradan buradan kapatıyorum. Buradan giriş vereceğim. Küçük bir teras, kahve köşesi gibi. Arkadan da buraya giriş sağlayacağım. Yani bu odanın özel bir girişi olmuş olacak ve arkada akşamüstü güzel veya sabahları güzelce dışarıya bakıp kahvesini kahvaltısı yapabilecek burada yaşayan. Buranın kendi banyosu var. Şurası göstereceğim. Kapısı buradan. Şuraya da bir pencere yapmayı düşünüyorum. Buradan ışıklandırma yapsın. Güzel, keyifli, rahat bir oda, geniş bir oda. Güzel olacak burası da.